EkoTürk ekranlarından merhaba. Bugün kadınların en sevdiği konulardan birini konuşacağımızı düşünüyorum. Pırlanta sektörü ama nasıl bir pırlanta? Bunu ekodiamond kurucularından Melisa Güzeliş Boyacı ve Simge Güzeliş Kaynar'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Biraz farklı bir sektör. Aslında farklı demeyelim sektör olarak pırlanta sektörü ama tasarım olarak biraz farklı, pırlanta biraz daha farklı bir yerden geliyor. Sizden dinleyelim mi? Nasıl bir hikayesi var? Yetiştirilebilir pırlanta diye geçiyor değil mi?
Evet, aynen o şekilde. Öncelikle biraz biz kendimizden bahsedelim. Biz iki kız kardeş olarak bu işe girmeye karar verdik. Benim yaklaşık 20 seneden daha fazladır mücevher sektöründe çeşitli pozisyonlarda deneyimim var. Hem üretim olsun, hem satış, hem de pazarlama bölümlerinde yıllarca çalıştım. Daha sonra kız kardeşim de benimle beraber çalışmaya başladı. Bir aile şirketindeydik biz aslında. Fakat daha sonra ikimizin de çocukları var ve çok uzun zaman beraber zaman geçirdikten sonra artık kendi adımıza bir şeyler yapmaya karar verdik. Ve yeni bir oluşum içerisine girdik ve Eko Pırlanta'yı kurduk. Buradaki amacımız da bizlerin yeni nesil mücevher üretmek adına yeni bir girişim yapmaya karar verdik. Yaptığımız ürünlerde kız kardeşim daha çok design bölümünde. Kendisi geliştirdiği dizaynları değerli taşlarla ve altınla birleştirerek onlara hayat vermeye bölümünü tercih etti. Bense işin daha çok yürüyüşüyle alakalı, satış ve pazarlamayla ilgili bir bölüme başladım. Bizim en büyük çıkış noktamız çocuklarımız için sürdürülebilir enerji, bugün çok konuşulan bir şey. Sürdürülebilirliği mücevhere taşımak oldu. İlk çıkış noktamız buydu. Hatta ismimiz de oradan geliyor, Eko. En kıymetlimiz onlar mottosuyla yola çıktık. Çünkü çocuklarımıza daha yaşanılası bir dünya bırakmak istiyoruz. Tabii bunun aslında pırlantayla ya da mücevherle nasıl bir ilgisi var diye düşünüyor olabilirsiniz ama artık günümüzde her şey geri dönüşüm, her şey yenilenebilir enerji, sürdürülebilirlik üzerine yeniden yapılandırılıyor. O bağlamda biz de kullandığımız mücevherlerde, yarattığımız tasarımlarda kullandığımız altını geri dönüştürülebilir altından, taşlarımızı ise şu an tüm dünyada yeni bir akım başladı. Yetiştirilmiş taşlar. Bunlarla birleştirerek tasarımlarımıza hayat vermeye karar verdik.
Tasarımlarda Simge Hanım'ın imzası var tabii.
Evet, evet.
Biraz daha günümüze uygulama aslında da yeni nesle hitap ediyor diyebiliriz belki sizin tasarımlarınız için.
Kesinlikle. Daha klasik dizaynları biz kendimizce yorumlayıp farklı bir şeye taşıdık. Burada örnekleri de var, daha sonra bahsederiz. Yine tek taşlar, beş taşlar, tam turlar. Mesela evlenirken bunlar olmazsa olmazlar gibi düşünülüyor. Evet öyle ama bizim yorumumuzla bunları güncelledik. Ve yine ekolojik pırlantalar kullanarak, yani yetiştirilmiş pırlantalar kullanarak bunlara hayat verdik.
Yetiştirilmiş pırlanta dediğimiz şey diğer bildiğimiz pırlantadan biraz daha farklı. Pırlanta aslında ne kadar değerli olsa da tabii bir maden aslında, yerin kaç kat altından çıkan bir şey. Bu kadar işleniyor, güzelce sahtekarlar, kuyumcular bizlere ulaşıyor belki de. Ama sizinki biraz daha farklı. Yetiştirilmiş dediğimiz zaman nasıl diye bir uyanıyor aslında akıllarda.
Evet, bu yaklaşık bir 20 senedir tüm dünyada başlayan bir şey. İlk başta tabii bir hayaldi yetiştirilmiş pırlanta. Biliyorsunuz pırlanta doğada bulunan bir maden aslında. Karbon atomlarından oluşan bir değerli bir taş. Binlerce yıl, milyonlarca yıl gerekiyor bir taşın oluşması için. Ayrıca yerin 150 kilometre altında ve çok yüksek bir basınç altında oluşuyor. Ve bunun açığa çıkması için ancak bir volkanik patlama ya da iki kıtanın birbirinden ayrılması gerekiyor. Tüm bu madenler böyle bölgelerde ortaya çıkmış. Fakat tabii bunların, o madenlerin oradan çıkarılması, bunların işlenmesi zor süreçler ve maliyetli süreçler ve tabii ki çok büyük enerji isteyen süreçler. Günümüzde artık pırlanta tesislerde üretilebiliyor. Bu nasıl bir şey? Pırlantanın bir katmanı, gerçek, yani şöyle ki doğadan çıkarılmış pırlantanın bir katmanı bir makinede basınç ve sıcaklık altında zaman içerisinde büyütülüyor. Gerçekten büyütülüyor ve bir pırlantaya dönüşüyor. Daha sonra bu ham pırlanta bildiğimiz şekilde kesiliyor ve mücevhere dönüştürülüyor. Bu tamamen %100 kimyasal olarak doğadan çıkarılmış pırlantayla eşdeğer. Hiçbir farkı yok. Bu şekilde yeni bir materyal, yani maden ortaya çıkıyor ve burada tüm dünya açısından, bu tabii ki sarfiyatlar açısından, hava kirliliği, su kirliliği, kullanılan su, karbondioksit salınımın hepsinin önüne geçilmiş oluyor.
Peki pırlantaya baktığımız zaman çok maliyet farkı var mı bunların ikisinin arasında yetiştirilebilirle normal doğada bulunan pırlantanın?
Doğada bulunan pırlantanın fiyat dengesi tamamen arz ve taleple alakalı oluyor aslına bakarsanız. Bu bir denge tüm dünyada. Şu an bu pandemi dolayısıyla da aslında madenlerde çeşitli gerilemeler oldu. Dolayısıyla fiyatlarda bir artış söz konusu oldu. Ve bunların çıkarılmasıyla alakalı da çok büyük bir enerji ve şey gerektirdiği için, emek gerektirdiği için bunların fiyatları oldukça yüksek şu an ve dünyada oluşmuş bir piyasası var. Fakat yetiştirilmiş pırlantalara baktığımız zaman çok büyük bir fiyat avantajı sağlıyor.
Çünkü bunlar belirli basınç ve sıcaklık altında yetiştirilen pırlantalar. Dolayısıyla doğadan çıkarılan pırlantaya göre daha fiyat avantajı yüksek diyebiliriz.
Yani normalde aslında orta gelirdi diyelim ki bakacağımız zaman hani kadınlar için en önemli şey pırlantanın büyüklüğüdür ya o evlenme teklifi aşamasında benimki ne kadar büyük güzel diye. Daha küçük bir şey alabilecekken belki yetiştirilebilir pırlantada daha göze dolu gözüken daha büyük bir şey aslında alınabilir.
Böyle bir tarafı da var ama aslında bizim düşüncemiz şöyle. Tabii ki bayanlarda hani neden bir pırlantaya sahip olmak istiyoruz aslında dönüp baktığımız zaman. Çünkü aslında bu bir oturulmuş bir şey, yani bir evlilik teklifi edildiği zaman artık pırlanta bir şart haline geldi <laughs> neredeyse günümüzde. Dolayısıyla bunu takmak hani bayanları hem mutlu ediyor hem de bu aslında bir gereklilik oldu hepimiz için. Yani evlenen ekonomik durumuna göre çeşitli bir tercihte bulunuyor. Ama aslında bir kişi bunu takarken, bir kadın olarak özellikle biz de bunu takarken artık gönül rahatlığıyla takabiliriz. Fiyat avantajı tabii ki var. Ama bunun yanı sıra en azından doğaya zarar vermediği için ya da tamamen pırlantanın çıkış noktasından farklı bir nokta olduğu için bütün aslında pırlantayla özdeşen şeyleri daha farklı bir yorumlama getiriyor bu. Yani tüm dünyada da yayılmasının en büyük şeyi bu. Özellikle gelişmiş ülkelerde buna rağbet çok daha fazla oluyor. Çünkü insanlar evlenirken, yani bu yüzükleri takarken, bu bir lüks tüketim aslında, doğaya zarar vermek istemiyorlar ve aynı şekilde onun da ayrıca bir mutluluk yani kattığını düşünüyorlar hep kendilerine.
Peki dizayn kısmına değinmek istiyorum Simge Hanım. Altınla pırlantayı biraz daha birlikte kullanıyorsunuz.
Evet.
Aslında bu da çok yeni yeni bir tasarım. Çünkü eskiden altın altındı. Hani herkesin gözünde o sarı bilezikler, sarı küpeler, kolyeler gibiydi ama artık kullanımı daha farklılaştı. Pırlantayla beraber olması da gençler, orta yaş herkesin daha böyle kullanılabilir olduğunu görüyoruz aslında ama sizin tasarımlarınızda da bu böyle.
Evet, mesela bu kolyemizde altınla pırlantayı birleştirdik. Aslında şu olay daha günlük olarak da kullanılabilir pırlanta. Eskiden neydi? Alırdık pırlantaları, işte özel günleri beklerdik, kasaya kaldırırdık, özel günlerde çıkartırdık. Değil, her gün kullanabileceğimiz bir şey haline geldi artık pırlanta. Dolayısıyla yeni neslin ihtiyaçlarına bu anlamda da cevap verebiliyoruz tasarımlarımızla. Hem günlük olarak kullanabilecekleri hem de kendilerini iyi hissedebilecekleri, doğaya zarar vermeyecekleri tasarımlar yaptık bu anlamda. Altın zincirler şu anda çok gündemde. Altın zincirlerle yetiştirilmiş taşlarımızı kombinledik. Yine su yolları, su yolu gerdanlıklar, su yolu bileklikler olacak tasarımlarımız içinde. Bunu da yine bayanlar her zaman takabilecekler, her gün gündelik olarak kullanabilecekler. Çok farklı tasarımlarımız var. Yani altın ve pırlantayı bir araya getirdiğimiz ama yine klasik şeyler de olacak. Beş taş, tek taş. Fakat şöyle bir şey var. Farklı kesim pırlantalarımız da olacak. Baget, işte kalp kesim, oval vesaire. Bunları da artık yavaş yavaş istenebilir hale getireceğiz. İlk başta tek taş denince akla yuvarlak kesim geliyor genellikle bütün bayanların. Talep bu yönde. Ama aslında çok farklı kesim taşlar var. Biz bunları da tasarımlarımızla birleştirerek müşterilerimizle buluşturacağız.
Peki tasarımlarla arz talebe baktığımız zaman ne gibi nüanslar var? Neler değişiklik gösteriyor? Altınla pırlantanın birleşiminde kimler daha çok mesela bu tarz tasarımları kullanıyor diyebilirsiniz?
Şimdi şöyle aslında eskiden çok klasikti her şey. Bir yeni model çıkarmak, ben çok uzun senelerdir sektörde olduğum için bir şey istiyordu, cesaret istiyordu aslında. Ama şu an sosyal medyanın olması, yani insanların her türlü her şeye çok hızlı ulaşabilmesi nedeniyle modeller inanılmaz derecede ve istekler çok farklılaşıyor. Dolayısıyla aslında burada bir kişiselleşme de söz konusu. Aslında herkesin beğendiğini artık bir başkası beğenmiyor durumda. Burada aslında en çok şu an şey olan mesela dediğiniz gibi altın, bazıları çok roz altını talep ederken diğerleri hayır ben işte geleneksel olarak beyaz altınla kombinlemek istiyorum. Tek taşından bahsediyorum ben. Ama burada en önemli olan şey genelde işte kişiye uygun olması, hani yüz parmağına uygun olması, tek taşıcına konuşuyorum, parmağına uygun olması ya da hayattan beklentisiyle de çok alakası var aslında. Bazı bayanlar aslında daha büyük taşları tercih ederken hayır bazıları hani bana tasarımı hoş gelsin diyebiliyor. Aslında bu hayata bakış açısı da bir yerde bayanların. İşte minimal tasarımlar, işte bunları neden biz altınla aslında kombinlemek istedik? Bakın burada gördüğümüz şey geleneksel bir şey aslında. Hepimizin ailesinde aile yadigarı olan bir zincir vardır ama neden bunu işte bir taşla birleştirmeyelim hani gibi bir düşünceyle ortaya çıktı bunlar. Dolayısıyla aslında bir bütün her şey, yani bu bir moda gibi, hani şöyle şeyi yok, hem bir klasikçiler var hem modern takip edenler var.
Sizde de tasarım küçüklükte başladı galiba.
Küçüklükte başladı. Bizim artık gözümüz o kadar alışmış ki tek taşlar, beş taşlar, o tam turları görmeye. Ben evlenirken fark ettim sektörde böyle bir boşluk olduğunu diyebilirim. Çünkü evleneceğim zaman eşimle kendime yani tek taş seçerken beraber seçtik. Bu işin içinde olduğum için maalesef öyle bir şey oldu. Bir türlü beğenemedim çünkü gözüm o kadar alışmış ki o normal yuvarlak tek kesim tek taş, yanında hiçbir şey yok. Yani benim gözümde onların hiçbir özelliği yok. Dolayısıyla bir tasarım sürecine girdik eşimle beraber ve bir mesela markiz pırlanta seçip yanlarına tek taşlarla, yani küçük küçük taşlarla farklı bir dizayn yaptık. Yine gerdanlığımda da aynı şekilde dizayna gitme yoluna tercih ettim. Dolayısıyla aslında öyle başladı diyebilirim. İlk olarak pırlantalarla başladı bu iş. Daha sonrasında böyle bir iş kurmalıyız fikrine kadar geldi.
Neler var 2023 modasında? 2022 bitiyor. Pırlantayı mı daha çok göreceğiz, altını mı? İkisini bir mi sizin tasarımlarınız gibi?
Benim daha önce bahsettiğim şey var. Artık pırlanta günlük olarak kullanılmaya başladı. Belki fark ediyorsunuzdur. Mesela su yolu gerdanlıklar.
Normal zamanda eskiden sadece böyle özel günlerde takılan o gerdanlıklar artık her bayanın boynunda görebiliyoruz. Dolayısıyla aslında pırlanta daha kullanılabilir hale geldi bence. Eskisi gibi değil. Mesela yüzükler var. Şöyle söyleyeyim. Bir tane örnek verebilirim. Şöyle mesela. Mesela bu yüzüğü burada kullanıyoruz. Böyle. Yani her tarafa bütün parmaklarımızı farklı tasarımlarla donatabiliriz bu sayede. Mesela bunu burada kullanabiliriz. Normal tek taşımızı burada kullanabiliriz. Yine burada su yolu gerdanlığımız olabilir. Dolayısıyla aslında biz bütün parmakları doldurmayı hedefliyoruz. Öyle söyleyeyim, farklı tasarımlarımız var kullanabileceğiniz. Dolayısıyla yeni nesil şeylerde böyle mücevherlerimiz var. Yine böyle bir kolyemiz var. Bunu da göstereyim isterseniz. Yani her gün kullanılabilecek mesela 2 karat pırlanta ve altınla kombinlediğimiz böyle bir kolyemiz var.
Tasarımlar gerçekten güzel. Her kadın da kendisinde olmasını ister.
Aynen.
Çok teşekkürler. Çok bebek bir firma. Yolunuz açık olsun. Çok güzel satışlarınız olsun.
Çok teşekkürler.
Dünyaya daha yararlı inşallah olur böyle böyle hepsi, her şey. Ekodiamond kurucuları Melisa Güzeliş Boyacı ve Simge Güzeliş Kaynar'la birlikteydik. Kültür Sanat Ekranı'ndan mutlu hafta sonları.